Bence çok iyiyiz ya. Yani çok iyi beceriyoruz. Savcı, avukat, karı koca süperiz diye düşünüyorum.
Nasıl beceriyoruz ya? Son 4-5 saatim sana gıcık olarak geçirdim. Dişlerimi sıkmaktan çenem ağrıdı.
Ama gıcık olduğun kişi ben değilim ki sevgilim. Herhangi bir avukat olarak düşünürsen rahatlarsın.
Şu an sevgilim kelimesini bile özellikle seçtiğine yemin edebilirim.
Ama ispat edemezsin. Ay tamam hadi iş işte kaldı, kapatalım artık bu konuyu.
Çok hastalıklı bir durum bu, farkındasın değil mi? Asla normal değil. Sen de böyle sevimli pozlarda rahatım ben ayaklarında beni yumuşatmaya çalışma.
Aa, böyle mi yapıyorum ya hiç?
Öyle yapıyorsun.
Ay hiç farkında bile değilim yani, alakası yok. Ben gayet rahatım çünkü.
Bence bizim Mercan'dan önce kendimizi psikoloğa götürmemiz gerek.
Ah biraz abartmıyor musun acaba? Hayır biz yani aşk ve işi ayıran gayet mantıklı, profesyonel insanlarız. Bir kızımız var, anne babayız. Hemen çok iyiyim ya, gayet iyiyim yani. Yani savcı Ilgaz işini yaptı, avukat Ceylin de işini yaptı. Bakma öyle, vallahi iyiyim ya.
Ben hiç iyi değilim.
Ne yani? Mesela şu an seni öpsem hayır mı diyeceksin?
Hayır. Yani hayır, öpme.
Aa, ama sen şimdi bak. Nasıl seni öpmeyeyim ya? Gel bakalım.
Yapma.
Of, of gel bir kere daha öpeyim ya.
Yapma. Ya Ceylin tehlikeli işler yapma ya. Bir dur.
Ya tehlikeli işler yapmıyorum ya.
Yap.
Aa bak vallahi küseceğim, gel buraya.
Yapma.
Of.
Yapma.
Gel o zaman öpeceğim gel.
Yapma.
Aa.
Bak yakalarım. Yakalarım, yapma diyorum sana.
<laughs> Her yerini ruj yaptım.
Yapma, gıcık oluyorum şu an.
Oo. Ne gıcık oluyorsun ya, bıyık altı gülmeler falan. Aa. Ay çok yakışıklı benim sevgilim ya.
<laughs> Gıcık oluyorum gerçekten, anlamıyorsun.
<laughs> Gıcık olmuyorsun biliyorum. Hadi gidelim. Hı? Oh be, neşemizi bulalım. Bir şarkı açayım şurada. Parla'dan öğrendim ben de. Tuğçe gitmiş terasa ama görememiş.
Akşam gidip bakacağım ben de.
Tamam ben de seninle gelirim.
Anne, baba.
Oy, güzel kızım benim.
Hay Allah'ım.
Mercimek.
O zaman bebek olması gerektiği yerde evinde.
Annesinin babasının yanında.
Mutlu o zaman.
Çok bebekler annesinin babasının yanında mutlu olur. Bak bu yeni kıyafeti anneyle aldılar.
Çok güzelmiş. O zaman sen bu mutlu bebekle biraz oyna. Ben de anne babayla konuşayım, olur mu? Bir şey mi oldu?
Babam,
Ne oldu babana?
onun babası Metin dede gitti. Melek oldu. Babamı da güldürebilir misin? Çok üzülüyor, mutsuz.
Denerim tabii ki. Evet. Nasıl, her şey yolunda mı?
Yani iyi gibi her şey yolunda değil mi sevgilim?
İyi, bence de gayet yolunda.
İşte o size bahsettiğim dolabın içine sakladığı abur cuburlar var.
Evet, konuştuk o konuyla ilgili Mercan'la. Yani tabii Mercan'ın anlayacağı bir dille yemeyip saklıyormuş hepsini.
Evet. Yani hiçbirine dokunmuyor. Filiz'e vermek için.
Çocuklar bazen bir hata yaptıklarını düşündüklerinde kendi yöntemleriyle bunu telafi etmeye çalışırlar. Sevdikleri şeylerden mahrum bırakırlar kendilerini, uzak dururlar, vazgeçerler, biriktirirler. Ki bu da çok normal.
Nasıl yani, kendini mi cezalandırıyor şu an?
Evet, kendini cezalandırıyor da diyebiliriz.
Yani Filiz'le birlikte olmadığı için, aynı şartlarda olmadığı için mi?
Şimdi onunla çok uzun bir zaman geçirdi Mercan. Onun nasıl olduğunu, nerede olduğunu bilmiyor şu anda. Kendi de istediği her şeye sahip, mutlu, mutlu bir çocuk. Kendince bir denge kurmaya çalışıyor diyebiliriz.
Ne yapacağız peki? Nasıl davranalım?
Bu tür durumları bir görelim, gözlemleyip anlayalım. Ama mümkün olduğunca müdahale etmeyelim, duygularına alan açalım. Seanslarımızda olan oyunlarda da ben tabii durumu daha çok gözlemleyeceğim. Hem artık Filiz'in isminden bahsetmiyor, onu ziyaret etme isteğinden de bahsetmiyor. Siz de konusunu açmayın, konuyu dillendirmeyin. Mercan'ın böyle bir talebi olacak mı yeniden bekleyip görelim.
Yani sözümüzü tutmamış olmaz mıyız o zaman?
Bir gözlemleyelim, bekleyelim. Böyle bir istekle yine gelecek mi? Duruma göre bakalım. Zaten sağlıklı olan da Filiz'le olan bağının artık kopması. Bence yani gördüğüm kadarıyla Mercan da gayet hazır buna.
Gerçekten mi?
Evet, ismini dillendirmemesi bile bir işaret. Sizin ilişkinizin, birlikteliğinizin, aranızdaki bağın, Mercan'ın diğer insanlarla kurduğu ilişkilerin ona iyi geldiğini görüyorum. Hem ilk seanslara göre benimle daha çok konuşmaya başladı, ilişkide daha fazla katılımcı olmaya başladı. Çok olgun, çok akıllı bir kız Mercan. Müthiş bir gözlemci. Babanızın vefatından da bahsetti bana. Tabii ne kadar üzüldüğünüzden de. Bu durum onu da etkilemiş. O da üzülmüş.
Saklamayın deyince siz biz de saklamadık.
Tabii.
Uygun bir dille anlattık.
Evet. Doğrusu zaten duygularda dürüst olmak. Bu konuda hemfikiriz. Sizi güldürmemi istedi benden.
Şimdi gidip sarılmamak için zor tutuyorum kendimi.
Tutmayın. Demek ki buna ihtiyacınız var. Babalık yanınıza, içinizin şefkatine güvenin. Hiç beklemeyin.
Buyurun.
Evet, siz baba kız takılın. Ben bir annemlere gidiyorum. Dolapta pırasa var, sen onu böyle yoğurtla kavurur yersin, tamam.
Hı.
Bak bunu Elif aldı ama eteğini ben giydirdim.
Aa, ne kadar güzel yapmışsın ya. Çıkar bakalım montunu. Bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Ayakkabıları da çıkar. Ayakkabılar? Mercan.